Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz. Video haberlerimizi beğendiyseniz beğeni göndermeyi unutmayın.
Sevgili ailem, seçimlerden önce söz verdiğimiz sosyal yardım alan ailelerimizin desteklerden uygarca faydalanabileceği Başkent Kart projemizi hayata geçiriyoruz. Bu sayede artık Ankara'da alan el veren eli görmeyecek, bir tüccar zengin edilmeyecek, yardım ekonomisi tüm kente yayılacak ve aileler ihtiyacı olan ürünleri serbestçe seçerek alabileceklerdir. Ramazan ayında 100 milyon liralık büyük destek paketimizi açıklamak istiyorum. Basımı ve dağıtımı tamamlanan 113 bin ailenin başkent kartına bu hafta 400'er lira tanımlıyoruz. Pandemi nedeniyle kapanan sektör temsilcileri, çalışanları ve geliri azalan esnaflardan oluşan 18.500 kişiye 400'er lira nakit ödeme yapacağız. Kartlarına ve isimlerine yükleme yapılan vatandaşlarımıza kısa mesaj yoluyla bilgi vereceğiz. Yeni destek anlayışımız sayesinde kartlara yüklenen ya da nakit yatırılan ekonomiden semtlerdeki bütün esnaflarımız yararlanacaktır. Kart basımı bayram sonrasına kalan 100.851 aileye ise 470 lira tutarında gıda kolisi dağıtımını bu hafta içi tamamlıyoruz. Böylece mübarek Ramazan ayında 232.351 aileye 100 milyon lira destek sağlamış olacağız. Bunun dışında ankaratekyürek.com sitemizde şu ana kadar 13 milyon liradan fazla destek sağlayan tüm hayırseverlerimize teşekkür ediyorum. Kampanyamız tüm hızıyla devam ediyor. Dünyada, ülkemizde ve şehrimizde yangın sürerken varsın kavşaklardan biri geç yapılsın, varsın bir kaldırım ya da park sonraya kalsın. Bizim belediyecilik anlayışımız ve en büyük hedefimiz hiçbir çocuğun boynunun bükük kalmaması, eğitimlerinden mahrum olmaması, hiç kimsenin yatağa aç girmemesidir.